Şampiyonlar Ligi'ne yıldızları parlatmaya A M G Tuning'de devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi bir model dört Coupe G yirmi iki kasa kodlu. Araç ciddi anlamda B M W'de en çok tutan modellerden. dört serisi hem sedan olarak G yirmi altı hem de coupe olarak G yirmi iki. B M W'nin lokomotiflerinden, gençlerin böyle hayranlıkla baktığı, genellikle tercih ettiği araçlardan bir tanesi diyebilirim. Araç zaten coupe olması formatıyla birlikte zaten sportif bir araç. Biz de body kit uygulamamızla birlikte aracı daha agresif, daha sportif, daha gösterişli bir hale getireceğiz. Neler yapacağız dersek, önde panjurumuz değişecek. Krom detaylı bir panjur var. Biz bunun yerine simsiyah M dörtte olduğu gibi Black Edition panjurumuz takılacak. Eski panjurun yerine şu çizgiler alttaki sis kaşlarıyla dikkat ederseniz, şöyle yan yana koymam gerekirse, şu sis kaşlarıyla beraber devam edecek. Aracı daha sportif, daha gösterişli bir hale çevireceğiz. Ön tampona yine ön lipimiz takılacak. Bunlar G yirmi ikiye özel A B S plastik. Hani böyle kolay kolay kırılacak bir malzeme değil. Bu da üç parça. Ön tamponun alt kısmına gelecek ön lipimiz. Yan marşpiyer bıçaklarımızı açacağız. Bunlar yine G yirmi ikiye özel. Şöyle bir yarım tutayım istersen Eraycığım. Şöyle geldiğinde ön tarafta yaklaşık kırk santimlik bir boşluk kalıyor. Bunun nedeni bu altta G yirmi ikilerde yere B M W logosu vuruyor. O ışığı kesmemek adına buraya kadar geliyor. Bu G yirmi ikiye özel, başka arabaya olmaz. Bu da yine A B S plastik, kolay kolay kırılacak bir malzeme değil. Arka köşelere, arka tamponun köşelere arka tampon bıçaklarımız atılacak. Şöyle göstermem gerekirse. Bu da direkt tamponun üzerine yapışacak. Delme, kesme, silikon vesaire kullanmadan bu işlemi gerçekleştireceğiz. Ayna kapaklarımız değişecek. Yarasa ayna kapağı diye tabir ettiğimiz M dörtlerde olduğu gibi. Eski kapak sökülecek, yerine bu kapak takılacak. Yine delme kesme yok. Plug and play dediğimiz sistem. Eski kapağı sök, yeni tap-, kapağı tak, devam et. Müşterimiz istediği zaman eski kapağına geri dönebilecek. Çamurluklara M logolarımızı ekleyeceğiz. Siyah. Spoilerimiz takılacak. Bagaj üstüne yine yarasa model diye tabir ettiğimiz G yirmi ikiye özel spoilerimiz takılacak. Son olarak arka difüzörümüz değişecek. M Sport'a özel dört kırk difüzör ve dört kırk egzoz uçlarımız takılacak.
Bunlarda da yine delme kesme işlemi olmadan kısa bir süre içerisinde aracın işlemlerini tamamlayacağız. Bu işlem yaklaşık bir saat, bir buçuk saat içerisinde tamamlayacağız. Bakalım işlem sonrası nasıl olacak? Şimdilik bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin. Bir buçuk saat gibi kısa bir süre içerisinde aracın bütün işlemlerini tamamladık. Aracı bu güzel görüntüye kavuşturduk. Yaptıklarımızı tek tek saymamız gerekirse M dört panjurumuz, B M W'de böbrek diye tabir ettiğimiz M dört böbreğimiz takıldı. Parlak siyah. Ön lipimiz yine G yirmi ikiye özel. Bu kolay kolay kırılacak bir malzeme değil. Parlak siyah, parlak siyah. Şu yine sis kaşları da parlak siyah. Güzel senkronize, güzel bir görüntü elde ettik. Aracın yan tarafına gelecek olursak çamurluklara yine siyah M logolarımız eklendi.
Bunun kromu da mevcut stoklarımızda. Biz siyah olanı müşterimiz tercih etti. Siyah M logolarımız yapıldı. Aracın zaten cam çıtaları siyahtı. Araçta gece paketi vardı. Parlak siyah ayna kapaklarımızla birlikte hem cam çıtaları hem aynalar. Marşpiyer bıçaklarımız yine kolay kolay kırılacak bir malzeme değil. G yirmi ikiye özel. Söylediğim gibi önden otuz santim boş. Bu boşlukta akşam kapıyı açtığınızda, arabayı açtığınızda yere logo vuruyor. Bu marşpiyerin altından vuruyor. Onu engellememesi için bu G yirmi ikiye dört kupeye özel bir marşpiyer bıçağı. Zaten A M G Tuning olarak kullandığımız ürünlerin yüzde doksan dokuzu araca özel O E M dediğimiz ürünler. Yani bu dört kupe ise dört kupenin lipi, marşpiyer bıçağı, ayna kapağı, böbreği, delmeli, kesmeli ya da geriye dönemeyeceğimiz işlemleri kendi bünyemizde vermiyoruz. Bize biz yapan değerlerinden biri de zaten araca özel ürünler kullanmamız. Bu anlamda A M G Tuning olarak kalite ve hizmetin buluşma noktası diyoruz. Aracın arkasına gelecek olursam G yirmi ikiye özel arka tampon bıçaklarımız, aracı daha kaslı, daha geniş bir görünüme kavuşturduk. dört kırk difüzör ve egzozumuz yapıldı. dört tane balık sırtı dediğimiz burada çıkıntıları var. Egzoz uçlarımızla birlikte değişti. Bu işlemleri yaparken yine aracın orijinalliğini bozmadık. Gayet agresif bir görüntüye kavuşturduk. Spoilerimiz yine G yirmi ikiye özel. Şöyle arkadan geniş alabilirsek Eraycığım. Makinenin şu kaslı, heybetli duruşunu izleyicilerimize gösterebilmek adına. Eyüp Bey Gebze'den geldi. Sağ olsun. Daha önce üç dört tane arkadaşı bizde aracına hizmet almış. Kendisi de aradı bizi sağ olsun. Abi dedi bunları bunları istiyorum. Neler yapacağımızı telefonda öncesinde konuştuk. Sonrasında geldi. Aracı bir buçuk saat gibi kısa bir süre içerisinde teslimatı aldık. Her zamanki gibi A M G Tuning farkı ve kalitesiyle kendi adımıza keyifli bir projeydi. Yılda beş yüzün üzeri B M W'ye de hizmet veriyoruz. üç kasa, dört kasa, beş kasa, X beş, X altı fark etmiyor. A M G Tuning olarak zaten ağırlıklı olarak Mercedes olmak üzere B M W, Audi, Porsche, Volkswagen, yüzde doksan Alman grubu araçlara, Range Rover'dı. Bunların hepsine hizmet veriyoruz. Kendi adımıza yine keyifli bir projeydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorumunuz varsa aşağıya yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik bizden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.